Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çiçek çoğaltacağız. Belki satışa da başlarız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, satışa başlamak istiyoruz da hangi çiçekleri getirsek daha iyi olur? Bir fikir verirseniz sevinirim. Bunları çoğaltacağım. Sizce hangisini getirsem daha iyi olur satış için? Sukulent mi yoksa normal çiçek mi yoksa salon bitkileri mi, hangisi olur? Söylerseniz sevinirim. Allah razı olsun. Bir fikir verirseniz. Bu da atlasımız.
Hadi. Hadi. Hadi.